Evet sevgili izleyenler, Elazığ'da Siyaset programımızda yeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün çok önemli bir konuğumuz daha var. Burak Özgül konuğumuz. Burak Özgül kimdir? Elazığ Eski Gençlik Kolları Başkanı. İyi Parti Gençlik Kolları M K Y K üyesi kendisi. Kendisiyle gençliğin sorunlarını konuşacağız. İyi Parti'nin M K Y K'daki çalışmalarını soracağız, soracağız ve ilerideki hedefinin ne olduğunu soracağız. Evet başkanım, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Burak Özgül kimdir?
Bizleri programımıza davet ettiğiniz için Haber Elazığ ailesi olarak sizlere teşekkür ediyorum. Burak Özgül kimdir? Ben bin dokuz yüz doksan beş Elazığ doğumluyum. İnönü Üniversitesi İktisadi İdari Bölümler Fakültesi mezunuyum. Ve yaklaşık dört beş yıldır da Elazığ'da gıda sektöründe ticaretle uğraşmaktayım.
Siyasete nasıl atıldınız başkanım? Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yaptınız.
Evet.
Ne kadar yaptınız? Ne gibi çalışmalar yaptınız?
Siyasete e, lise döneminden beridir, yani çocukluktan beridir bir ilgimiz vardı doğrusu. E, daha sonrasında tabii hiçbir zaman e, aktif rol almamıştık ama İYİ Parti kurulduktan sonra İYİ Parti'ye olan inancımız doğrultularında e, İYİ Parti'ye ilk başta üye olduk. Partiye üye olduktan sonra ben e, birçok görevde bulundum. Mahalle temsilciliğinden başlayarak merkez ilçe yönetimi, il yönetimi, daha sonrasında Gençlik Kolları İl Başkanlığı yaptım. Şu anda da mevcut yönetimde Servet Gürgözer Başkanımla beraber aynı yönetimde devam etmekteyiz çalışmalarımıza. Aynı zamanda da bir genel merkez çalışmalarımız devam ediyor. Bu şekilde özetleyebilirim.
Evet, neden İYİ Parti? O kadar parti var, yeni, yeni kurulmuş parti. Neden tercih ettiniz?
Özellikle partimizin milliyetçi muhafazakar bir parti olması ve ülkemizin gerek ekonomik, gerek siyasi, diğer konularda bulunan sorunlara İYİ Parti'nin en doğru şekilde bu sorunları aşabileceğine inancımızdan dolayı, bu sorunları çözebileceğine inancımızdan dolayı ve en büyük faktörlerden biri de Genel Başkanımıza olan, Meral Akşener'e olan inancımız.
Evet başkanım, Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yaptınız, yaptınız. Kısa bir süre önce istifa edip M K Y K'ya geçtiniz. Gençlik Kolları olarak ne gibi çalışmalar yaptınız başkan olarak?
Biz gençlik kollarına ilk başladığımız dönemde çok hızlı bir şekilde teşkilatımızı oluşturduk. Daha sonrasında hem yerelde hem partimizin genel merkez odaklı ortak çalışmalarının tüm faaliyetlerine katıldık.
E, Elazığ'da e, deprem sonrası yaşanan sorunlar için gençlerle bir araya geldik. Üniversitelerde çalışmalar yaptık. E, sürekli en önemlisi sahada olarak gençlerin yanında olduk. Partimize da- davet ettik. E, gençlerin sorunlarını dinledik. Partimizi anlattık. Partimizi tanıttık. E, sürekli gençlerle alakalı çalışmalar yaptık ve bu çalışmalarımız doğrultusunda da e, genel merkezimiz bizi e, daha iyi bir göreve, e, genel merkez M Y K üyeliğine davet etti. Tabii bu bizim için büyük bir gurur oldu. E, ondan sonraki süreçte de genel merkezimizde çalışmalarımıza devam ettik. Şu anda zaten mevcut e, il yönetimiyle birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu şekilde.
M K Y K nasıl başkanım? Gençlik olarak M K Y K'dasınız.
Evet.
Elazığ siyasetinin oradaki siyaset farklı mı? Yani bir de partinizin gençlik, gençliğe nasıl bakıyor?
E, tabii ki farklı. Yani burada e, biz Gençlik Kolları Başkanlığı döneminde teşkilat odaklı çalışmalar yaptık. Ben e, genel merkezde Gıda ve Tarım Politikaları Koordinatörlüğü görevi yaptım. E, ve bu görev sürecimde de tabii birçok proje hazırladık genel merkezimizde. Orada ekip arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımız hepsi birbirinden değerli, kıymetli insanlar. Orada yaptığımız bir proje, Ata Tohumu projesi, örnek proje olarak seçildi genel merkezde. Ee, bunun gibi birçok proje sunduk genel merkeze. Bunlar da e, takdir gördü, beğenildi. E, çalışmalarımıza e, hem Gençlik Kolları döneminde hem de genel merkezde e, ara vermeden sürekli çalışarak, mücadele ederek devam ettik.
Peki genç, gençlere nasıl bakıyor partiniz? O soruyu cevapsız bıraktınız başkanım.
Burada en önemli nokta e, biz çok şanslı bir partiyiz. Çünkü genel başkanımız e, gençlere inanılmaz önem veriyor. Sürekli gençlerin yanında, gençlerin sorunlarını dinliyor ve hem bunu e, bizim partimiz özelinde bizlere sürekli söylüyor. Bu partinin geleceği sizlersiniz ve ülkemiz içinde bu ülkenin geleceği sizlersiniz. Bunun bilincinde genel başkanımız bize sürekli bunları, bu bilinci aşılayarak bizim ülkemiz için, partimiz için daha çok çalışmamız, daha çok mücadele etmemiz gerektiğini bize vurguluyor. Buradaki en önemli faktör tabii ki genel başkanımız. Tabii ki ondan sonraki süreçte genel başkan yardımcılarımız olsun, teşkilatlarımızda olsun, gençliğin öneminin, bilincinin farkında bir parti ve ülkemizin geleceği için gençleri en iyi yerlerde görmek isteyen, en iyi şekilde gençlerin yanında olmak isteyen bir parti.
Evet başkanım, bundan sonraki hedeflerinizi bir soralım. Gençlik Kolları Başkanlığı yaptınız, M K Y K yaptınız. Önümüzdeki milletvekili seçimi var. Burak Özgül milletvekili adayı olacak mı? Yoksa böyle bir düşünceniz var mı? Böyle bir cevap verin ki ona göre soruları sorayım başkanım. <laughs>
Aday olmaya düşünüyorum.
Evet.
Ee, tabii ki nasip kısmet bu işler. Ee,
Evet. Hayırlı olsun diyelim başkanım. Yeşil ışık yaktınız. O zaman milletvekili adaylığı sürecinden sorularımıza devam edelim. Ne zaman açıklamayı düşünüyorsunuz? Ve Burak Özgül nasıl bir seçim çalışması yürütecek? Allah nasip etti. Aday oldunuz, milletvekili oldunuz. Burak Özgül nasıl bir politika izleyecek?
Ya tabii öncelikle biz e, Elazığ'ı hak ettiği yerlerde görmek istiyoruz. Elazığ'ın hak ettiği e, değeri e, Türkiye genelinde bulmasını istiyoruz. E, ben gerek e, işim gereği, gerek siyaseten sürekli sahadayım, sürekli insanlarla iç içeyim, sürekli insanların sıkıntılarını, sorunlarını dinliyoruz. Şehrimizde özellikle e, depremden sonra gelen e, sorunlar, tabii pandemi dönemi yaşandı tüm Türkiye'de, dünyada. Ama şehrimiz e, bu pandemi döneminde daha çok yara aldı. Öncelikle e, depremin yaralarını daha tam saramamışken üzerine pandemi dönemi, daha sonrasında gelen bu ekonomik sorunlar e, şehrimizdeki esnafları, gençleri, yani her kesimden insanı etkiledi. Biz öncelikle e, bu sorunların bilincindeyiz, e, farkındayız e, ve partimizle birlikte e, bu sorunları en iyi şekilde e, çözebileceğimize, partimizin de e, yarın öbür gün e, iktidara geldiğinde bu sorunları kısa bir zaman içerisinde çözebileceğine inanıyoruz. Ve biz de bunun için elimizden gelen mücadeleyi, çalışmayı e, hangi görev olursa olsun yapmaya hazırız.
Evet başkanım. Ne zaman net kararınızı verecek? Ne zaman açıklayacaksınız? Peki projeleriniz var mı gençlere yönelik? Burak Özgül vekil olursa bir genç vekil olacaksınız. Sonuçta çok gençsiniz. Gençlere koltuk verilmesi gerekiyor mu sizce?
E, Bizi bu konuda en çok teşvik eden zaten genel başkanımızın gençleri mecliste görmek istemesi ve her şehirden genç adaylarım olacak demesi bizleri daha çok bu konuda heveslendirdi.
O zaman rakiplerinizi başkanım <laughs> biraz o konuda şanslısınız.
<laughs> Ya tabii ki dediğim gibi bu işler nasip, kısmet.
Nasip.
Bakalım süreç her şeyi gösterecek.
Evet başkanım. Sürekli gençlerle iç içesiniz. Gençlerin ne gibi sorunları var? Gençler neler istiyor? İktidardan neler istiyor? Ne gibi sorunları var?
Şimdi baktığımız zaman ben e, gençlik kollarında uzun zamandır görev yapıyorum ve gençlerin ortak sorunu şu an ülkemizde evet üniversiteler açılıyor, yeni bölümler açılıyor. E, birçok her sene binlerce gencimiz mezun oluyor ama sonuca, neticeye baktığımız zaman gençlerimiz işsiz.
İş bulama, bulamamakta ve bunun yanı sıra e, okul bittikten sonra e, koca bir hayat onları bekliyor ama koca bir boşluğun içine düşüyorlar. Niye? E, iş bulma sorunu, ekonomik şartlar, bulsalar bile çalışma şartları vesaire, ümitsizliğe kapılıyor gençlerimiz. Şimdi baktığımız zaman artık ülkemiz öyle bir hale geldi ki şu an üniversiteden mezun olan bir gencin e, iş bulma durumu ayrı bir konu. İş bulsa dahi e, bir birikim yapma, yarın öbür gün e, yani bunlar zaruri ihtiyaçlar. Ev alacak, e, evlenecek, çocuklarına bakacak. Yani bunlara baktığımız zaman şu an bir gencin çalışarak kendini bile geçindirmesi çok zor bir duruma geldi. Çok zor bir hale geldi. Yani gençlerimiz bu tür sorunlarla hakikaten baktığımız zaman e, kimle konuşursak e, sürekli bir yurt dışı hevesinde. Niye? İşte yurt dışına gidelim. Orada e, kısa zamanda bir birikim yapalım. İşte hayatımıza hak ettiğimiz değeri, hak ettiğimiz hayatı yurt dışında yaşayalım. Ama biz istiyoruz ki e, gençlerimiz yurt dışı hayaliyle yaşamasın. Ülkemizde, ülkemizi severek e, bu ekonomik şartların düzelmesiyle birlikte hak ettikleri hayatı ülkemizde e, hep birlikte yaşayalım. Ülkemiz zaten çok güzel. Coğrafi konumu gereği e, her konuda biz çok şanslı bir ülkeyiz.
Evet başkanım, gençlerle sürekli iç içesiniz. İYİ Parti'nin gençlik kolları olsun şeyde. Elazığ'ın gençlerine ne gibi sorunları var? Aktivite olarak yeterli mi? Çünkü bir Fırat Üniversitemiz var, kırk bine yakın öğrencisi var. Burada Fırat Üniversitesi öğrencileri okumaktan mutlu mu?
Fırat Üniversitesi belirli bölümlerde çok başarılı bir üniversite. Son açılan, katılan bölümlerle birlikte de bayağı bölüm sayısını da genişletti. Eğitim kalitesi de yüksek bir üniversite. Fakat şehrimizde tabii ki özellikle dışarıdan gelen gençlerimize baktığımız zaman sosyal aktivite anlamında, kendini ifade etme anlamında yani birçok eksiğimiz var tabii ki. Yani bu e, zamanla aşılacak şeyler. E, ama şehrimiz de e, baktığımız zaman coğrafi olarak e, yarımada konumunda. E, yani şehrimizde de aslında yapılabilecek daha birçok e, imkan var. Bunların hayata gerçekleş, ger, e, geçirilmesi lazım. E, tabii ki zamanla e, bu ekonomik sıkıntılar, ekonomik şartlar e, atlatıldığında e, şehrimiz de birçok yönden ferahlayacaktır. Biz buna inanıyoruz.
Evet başkanım, yine İYİ Parti politikasına gelelim. İYİ Parti'nin gençler üzerindeki politikası yeterli mi? İYİ Parti iktidara gelirse gençlere ne gibi çalışmalar, şimdi mutlaka ki genel merkezde de konuşuyorsunuz. Ne gibi çalışmalar yapacak?
E, Genel Başkanımız gençlik kollarını e, tamamıyla kendine bağladı. Niye? Bizzat ilgilenmek için, bizzat gençlerin yanında olmak için, sorunlarını dinlemek için. Ee, öncelikle tabii ki bunlar e, uzun vadeli konulardır ama bu ekonomik şartlar düzeldikten sonra e, gençlerin ülkemizde hak ettikleri hayatı yaşaması, e, atamalar olsun, işsizlik sorunu olsun, e, geçim kaynakları olsun, sosyal aktiviteler olsun. Yani bu e, belki bir özet olarak geçeceğim ama bu alanlarda tabii ki birçok projemiz var. E, İnşallah İYİ Parti iktidarında da bunlar e, gerçekleşecektir. Hep birlikte de inşallah bugünleri görürüz.
Evet başkanım, biraz önce dediğiniz aday olmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle olacaksınız, öyle görünüyor. Servet Kirgözler Başkanımızla röportaj yaptığımızda dedi elliye yakın aday adayı bekliyoruz dedi. Konuda neler söyleyeceksiniz? Aday adayı fazla olması için avantaj mı, dezavantaj mı? Yani
Tabii ki biz e, Elazığ'da İYİ Parti'ye e, aday adayı ne kadar fazla olursa biz o kadar mutlu oluruz. E, ne kadar güzel kadrolar, ne kadar güzel ekipler oluşursa biz o kadar mutlu oluruz. Yani e, her aday e, partimize katkı sağlar. Biz bunun bilincindeyiz, inancındayız. Tabii e, diğer partilerden olsun, parti içinden olsun e, birçok aday adayımız var. E, biz bundan mutlu oluruz ancak. E, çünkü önemli olan partimizin Elazığ'da güç kazanmasıdır. Aday sayısı fazla olursa da partimiz güç kazanır.
en genç aday olursunuz herhalde. Başkanım herhalde yaş ortalamasını bilmiyorum ama diğer partilerde en genci siz olursunuz.
Bak, bakalım. Her şey sürprizlerle dolu.
<laughs> Evet başkanım, dedi il yönetiminde de görev alacaksınız. Bu ayın sonu herhalde bir kongre olacak il başkanlığı. Yine görev alacak mısınız?
Evet, evet. Ee,
Şu anda belli bir şey yok anda.
tabii bu kongreler Genel Başkanımızın kararıyla tüm illerimizde yapılıyor. Elazığ'da delege seçimi ve merkez ilçe seçimi yapıldı. Şimdi sırada e, il başkanlığı seçimi var. E, ya tabii ki Genel Başkanımızın zaten buradaki e, ifadesi çok netti. E, teşkilatlarda görev alanlar e, aday olmasın diyerek zaten e, böyle bir söylemde bulundu. E, yani şu an aday olmak isteyenlerin kesinlikle teşkilatlarda görev e, almayacaktır.
Yani teşkilatlarda da alamıyor görev, almayacaktı.
Tabii ki, tabii ki.
Evet başkanım, ileriki süreçte meclise girerseniz Elazığ'ın ne gibi sorunları var? Gençlere ne gibi çalışmalar yapacaksınız? Biraz ayrıntıya inelim başkanım.
Tabii nasip inşallah o günleri görürüz de çalışmak.
<laughs> Ben sürekli aday, adaylık üzerinden gidiyorum başkanım.
<laughs> Tabii nasip ama e, dediğim gibi biz şehrimizdeki gençlerimizle e, birebir sürekli ikili ilişkiler içinde olduğumuz için isteklerini, sorunlarını, arzularını çok doğru tespit ettiğimize inanıyoruz. Ve inşallah e, öyle bir durum da söz konusu olduğunda e, yine tabii ki şehrimizle iç içe olmayı, birlikte olmaya devam edeceğiz.
E, gençlerimizin yanında olacağız. İsteklerini, taleplerini, gerekirse mecliste, gerekirse e, şahsi olarak bize düşen her şeyi yaparak gençlerimizin yanında olacağız. Tabii ben e, yani gençlerin bu konuda büyük desteğini bekliyorum açıkçası. Niye? Çünkü ben gençlerin içinden biriyim.
Evet.
Onları şu an e, bugün de en iyi anlayacak e, ve doğru şekilde de temsil edecek e, biri olduğuma inanıyorum.
En iyi anlayacak kişilerden birisi.
İnşallah o günleri görürüz.
Evet başkanım. Şimdi Cumhurbaşkanı adayı Millet İttifakı'nın belli olacak.
Evet.
Yani üç dört isim konuşuluyor. Kılıçdaroğlu konuşuluyor, Ekrem İmamoğlu konuşuluyor, Mansur Yavaş konuşuluyor. iki üç isim daha var. Gençler Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görmek istiyor Millet İttifakı'nda? Ya da siz de şahsen siz kimi görmek istiyorsunuz?
Bizim e, İYİ Parti olarak e, genel başkanımızın çok net bir ifadesi var. E, Altılı Masa'nın adayı Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı'dır. Biz genel başkanımıza inanıyoruz. Aday kim olursa olsun inşallah e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı olacaktır. Ve biz de e, onun için çalışmaya devam edeceğiz. Tabii ki bizim gönlümüzden geçen genel başkanımız olur aday.
Evet.
Ama e, kim olursa olsun dediğim gibi biz kazanacağımıza net bir şekilde inanıyoruz. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı olacaktır bu aday.
Evet başkanım. İYİ Parti milletvekili seçerken size sonuçta M K Y K'dasın nelere dikkat etmesi lazım?
Ya tabii ki artık e, bu seçim diğer seçimlerden çok farklı bence. Niye? Artık e, partiden çok adayların e, önemi olduğu, isimlerin önemi olduğu bir seçime gidiyoruz. Burada sadece İYİ Parti üzerinde değil, diğer partilerin de e, artık partiye değil de şahsa da e, büyük oy verilecek. Bu yüzden de şahsların çok önemli olduğunu düşünüyoruz. İYİ Parti'nin adayları da genel merkezimizin tabii ki bu konuda çok kapsamlı bir çalışması olacaktır. Gerekirse teşkilat, gerekirse temayül, gerekirse genel merkez diyalogları, doğru kararı genel merkezimiz verecektir. İnşallah kazanacak adaylar olur ve Elazığ'da ne kadar çok aday çıkarırsak o kadar çok mutlu oluruz. İnşallah Elazığ'da birinci parti oluruz.
Evet tamam. Böyle dediğiniz için başkanım. Elazığ'ın beş milletvekili var.
Evet.
İYİ Parti kaç milletvekili çıkarır? Diğer partiler kaç milletvekili tahmin alalım sizden.
Tabii bizim gönlümüzden geçen beş milletvekilinin de İYİ Parti'den seçilmesidir. Ama e, yani bir sayı vermek pek doğru olmaz bu süreçte. E, ama inşallah partimiz e, en çok vekili çıkaran parti olur. Elazığ'da birinci parti oluruz.
Evet başkanım, yine bir gençlere dönelim. Ekonomik kriz. Sonuçta bir ülkemizde var. Gençleri ne kadar etkiledi ekonomik kriz?
Çok etkiledi. Şimdi her anlamda bunu e, Çok detaya girmeden özetleyecek olursak dediğimiz gibi mesela burada bir gencin üniversiteyi bitirdikten sonra artık sosyal aktiviteleri bırakın, kendi zaruri ihtiyaçlarını bile gidermekte hakikaten zorlanmakta. Şimdi baktığımız zaman bir gencin iş hayatı boyunca evlenmesi, yatırım yapması, ev alması vesaire artık bunlar bir hayal gibi olmaya başladı gençler için. Yani e, seyrediyoruz sokak, sokak röportajlarında olsun, diğer yerlerde olsun. E, direkt gençlere bir soru sorulduğunda, gençlerin bir sistemi olduğunda direkt çıkar telefonunu. Şimdi baktığımız zaman ülkemiz öyle bir hale geldi ki, öyle bir hale geldi ki ama hakikaten yani işler acısı, bir gencimize bir cep telefonunu çok görecek bir hale geldik.
Ben, te- ben telefonu bu tarafa koyayım başkan. <laughs> Evet.
Çok üzücü yani bir cep telefonu, ya cep telefonu zaten e, bu gençlerin artık bir sosyal aktivite vesaire yapma lüksü kalmadı yani bütün artık e, iletişim kaynağı vesaire e, sosyal medya olsun telefonda dönüyor yani bunu artık biz bir lüks olarak gençlerimize görmememiz lazım. Bu da bir zaruri ihtiyaç.
Evet. Başkanım, partiler sürekli Z kuşağı.
Evet.
Yani Z kuşağının bu seçimde çok etkili olacağını düşünüyorum. Z kuşağı konusunda neler söyleyeceksiniz? Bu seçimi Z kuşağı belirleyecek mi, belirlemeyecek mi? Z kuşağının oylarının geneli kime gidecek? Millet İttifakı'na mı? Cumhur İttifakı'na mı?
Net bir şekilde bu seçimi Z kuşağı belirleyecektir. Tabii ki e, ben burada e, yeni neslin gerçekten çok bilinçli, çok düşünceli, çok akıllı bir nesil geliyor. Artık yani e, araştırmacı, her şeyi takip ediyorlar, her şeyi biliyorlar ve bundan dolayı da e, Millet İttifakı'nın gençler özelinde en çok e, oyu alacağına inanıyoruz biz. Yani özellikle bizim partimizde de e, Z kuşağından mesela biz gençlerle bir araya geldiğimizde veya ziyaretlerde bulunduğumuzda İYİ Parti'ye, genel başkanımıza inanılmaz sempati duyuyorlar. Biz Z kuşağından çok oy alacağımıza inanıyoruz.
Evet başkanım, gençler siyasete nasıl bakıyor? Güven duyuyor mu? Yani siyasetin içinde olmak istiyor mu?
Ya tabii ki artık e, öyle bir hale geldi ki e, gençlerimiz e, siyasetten e, uzak duruyor. Yani niye uzak duruyor? Artık e, iktidarın belli bir e, egomanyası var. Ve e, bundan dolayı artık gençlerimiz de yani muhalif partilerde olsun, diğer partilerde olsun Pek sıcak bakmıyorlar. Ben Gençlik Kolları Başkanlığı dönemimde çok iyi hatırlıyorum. Partimize gerçekten gönül verip, çalışıp hizmet eden arkadaşlarımız da vardı. Ama partiye üye olmaya bile tedirgin oluyorlardı. Ama bunlar da yıkılacaktır. Bunlar da geçecektir. İnşallah herkesin demokratik bir şekilde kendi e, özgür diliyle partisini her türlü ifade edecek, e, hizmet edecek partilerine günler gelecektir, yakındır.
Evet başkanım, M K Y K'da göreviniz devam ediyor mu? Orada, oradaki görevinizi de mi aday olursanız bırakacaksınız?
Ya tabii ki zaten e, milletvekili adaylığı, aday adaylığı süreci başlarsa e, yoğun bir tempoda devam edecek, yoğun bir şekilde devam edecek. Yani o süreçte farklı bir görevde olmamız pek doğru olmayabilir. E, bakalım nasip, yani yakın zamanda artık zaten seçime de bir şey kalmadı. Biz de kararımızı verip e, veya kararımızı verdiysek de açıklayıp e, yolumuza o şekilde devam edeceğiz.
Evet başkanım, İYİ Parti'nin gençlerin oyunu alabilmesi için, yani daha çoğunu alabilmesi için ne gibi çalışması yapması lazım? Gençlere inebildiniz mi siz parti olarak? Şimdiki mevcut Gençlik Kolları Başkanı gençlerin içine inebiliyor mu? Ya da gençlik kolları olarak en, en iyi parti kim şu anda?
Ben Elazığ'da da Türkiye genelinde de e, gençler özelinde de en yükselişte olan partinin İYİ Parti olduğuna inanıyorum. Dediğim gibi gençlerin partimize olan sempatisi, genel başkanımıza olan sempatisi her geçen gün artarak devam ediyor. E, ben de e, görüyorum bunu. Her bölgede de e, partimize katılımlar e, artarak devam ediyor. Biz e, inanıyoruz ki e, yeni nesilden, Z kuşağından İYİ Parti çok büyük bir oy alacaktır. Ve Allah'ın izniyle de e, iktidara adım adım yürüyoruz.
Evet başkanım, aday, aday aday olduğunuz zaman projelerinizin yüzde çoğunu herhalde gençler üzerinde, yani bir büyük bir genç potansiyeli yakalayacaksınız.
Tabii ki.
Evet başkanım, programımızın sonuna geliyoruz. Son olarak gençlerimize, partilerimize, ileriki hedefleriniz hakkında neler söylemek istersiniz?
Ben en çok şunu isterim. E, İYİ Parti bu ülkeyi e, en iyi şekilde yönetecek, en iyi yerlere getirecek, içinde bulunduğumuz bu sıkıntılı dönemi en kısa zamanda aşacak, e, gayet liyakatlı kadrolara, ekiplere e, sahip bir partidir. Gençlerimiz sakın ümitsizliğe kapılmasın. İnşallah gereken cevabı sandıkta hep birlikte vereceğiz. Ve olası bir iktidar değişikliğinde de inşallah ülkemiz e, iyi günlere, güzel günlere İYİ Parti ile kavuşacaktır.
Evet başkanım, çok teşekkür ederim bize zamanı.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Evet, bu hafta Burak Özgül konuğumuzdu. Eski Gençlik Kolları Başkanı, Gençlik Kolları M K Y K üyesi başkanımız. Çok güzel sohbet gerçekleştirdi. Aday olursa da başkanım hayırlı uğurlu olsun şimdiden diyelim.
Teşekkür ederim.
Başka bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.